Hira ne istiyorsun? Ne istiyorsun Hira? Yok kızım, alamayız eve. Olmaz. Annelerinden nasıl ayırırız onları Hira?
Lütfen, lütfen bile etmez.
Tamam gel göster. Gel göster, hangisini alalım gel. Hangisini istiyorsun?
Küçük olanı.
Hepsi küçük, hepsi aynı.
Buna.
Ay, çok tatlılar.
Bunu istiyorum.
<laughs>
Anne lütfen bir tanesini eve alalım.
Nehir alalım mı bir tane? Hepsini alalım mı eve Nehir?
Bir tane.
Bir tane mi, hepsini mi eve alalım? <laughs>
Sen korkuyorsun diye bir tane.
Bence hepsini eve alalım.
Hepsini alalım.
<laughs> İstiyor musunuz?
Anne lütfen çok. Evet.
Aferin, tamam. Tamam, alacağız, bir tanesini mi alsak, hepsini mi alsak?
Baba hadi gel.
Ama günahlar Hira, ayrılamazlar birbirinden kardeşler.
Anne bir sürü anneleri farkına bile varmaz.
Yok kızım bak nasıl varmaz farkına. Bak üç tane orada, beş tane burada, sekiz tane kardeş var burada.
Anne bir tanesi fark etti, onu alabiliriz.
Bak anneleri orada, bak bak annelerini görüyor musun? Uzakta bak, çöpün yanında. Anneleri çöpün yanında bak. Hangisini istiyorsun, gel göster bana.
Anne şu aralıktaki şu yerine.
Bu başını yere eğen. İyi, ne kadar günah ya. Nasıl üşüyor o?
Bir tanesini alalım lütfen.
Çok üşüyor. Üşüyeni mi istiyorsun?
Hı hı.
Neyse hangisini git göster anne.
Bunu.
Onu Nehir de onu istiyor.
İşte bu.
Yazık, o çok üşüyor. Bak konuşuyorlar Hira, duydun nasıl konuşuyorlardı aralarında.
Anne ben bunu istiyorum. Anne lütfen.
Evet. O çok masum, çok sessiz o.
Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Tamam onu alacağım, size alacağım, tamam.
Anne lütfen.
Tamam bakarız, tamam.
Anne hadi.